Merhaba arkadaşlar, sayısal sözel eşit ağırlık alanlarındaki bazı bölümlerin artan azalan kontenjanını paylaştık. Daha doğrusu artan kontenjanlarını paylaştım. Bunlar tercih yaparken dikkate alınması gereken şeyler. Sadece kontenjanlara bakarak bu sıralama düşer veya yükselir diye kesin yorumlar yapmaktan kaçının. Çünkü başarı sıralamasını etkileyen çok fazla unsur olabilir. Nitekim bununla ilgili video paylaşmıştım. Bunu seyretmişsinizdir diye düşünüyorum. Şimdi bakalım dil alanlarında nasıl kontenjanlar şekillenmiş, onları hep birlikte görelim. Şimdi Alman dili edebiyatından başlayacağız. Yunan dili ve edebiyatına kadar gideceğiz. Arkadaşlar şu gördüğünüz kısım kontenjanlardaki değişimler. Şu kırmızı olanlar eksildiğini gösteriyor, kontenjanların azaldığını gösteriyor. Yeşil olanlar arttığını ve şu tire olanlar da kontenjanların değişmediğini gösteriyor. Alman dili ve edebiyatı mesela 21 kişilik kontenjanla daralmaya gitmiş. Almanca mütercim ve tercümanlık 10, Amerikan kültürü ve edebiyatı 56 arttırmış, Arap dili ve edebiyatı 52, Arapça mütercim ve tercümanlık 35 arttırılmış, Arapça öğretmenliği eksi 16, 16 kişilik kontenjanda daralmaya gitmiş. Batı dilleri parantez içinde İngiliz dili ve edebiyatı eksi 1. Yine Bulgarca mütercimlik ve tercümanlıkta 10 kişi daralmaya gitmiş. Çeviri bilimi 5 kişilik kontenjan arttırılmış. Çin dili ve edebiyatı 31 kişi arttırılmış. Çince mütercim ve tercümanlık eksi 5. Dil bilimi 26 arttırılmış. Şu aradakiler okumuyorum bunları çünkü bunlar değişmemiş. Fars dili ve edebiyatı 11 kişi arttırılmış. Fransız dili ve edebiyatı 9. Fransızca mütercimlik ve tercümanlık 19. Fransızca öğretmenliği 5. İngiliz dili ve edebiyatı ki çok fazla tercih alıyor. Kontenjanlardan da zaten belli. 275 kişi arttırılmış. İngilizce mütercim ve tercümanlık 330 kişi arttırılmış. İngilizce öğretmenliğinde de artış var. 54. İngilizce öğretmenliği ELT eksi 12. İngilizce, Fransızca mütercim ve tercümanlık 10 kişi arttırmış. İspanyol dili ve edebiyatı 6 kişilik kontenjan artırımına gitmiş. Japonca mütercim ve tercümanlık, bu büyük ihtimalle yeni açılan bir bölüm. 41 kişilik kontenjan verilerek bir bölüm açılmış. Yani Japonca mütercimlik ve tercümanlık adı altında bir bölüm açılmış. Karşılaştırmalı edebiyat 4 kişi düşmüş. Kore dili ve edebiyatı 5 kişi arttırmış. Mütercim ve tercümanlık 8 kişi arttırmış. Rus dili ve edebiyatı 21. Bir taraftan da şu UÖ var arkadaşlar. Uzaktan öğretim. Uzaktan öğretim belki tercih edecekler olabilir. Uzaktan öğretim fakültesinden mezun olduğunuz zaman diplomanızda uzaktan öğretim ibaresi yazıyor. Haberiniz olsun.
Rus Dili ve Edebiyatı uzaktan öğretim 103 arttırılmış. Rus Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği 5 azaltılmış. Turizm Rehberliği 216 azaltılmış. Turizm Rehberliği Yüksek Okul 275 arttırılmış. Türkçe, Rusça, mütercim ve tercümanlık ise 8 kişilik kontenjanda daralmaya gitmiş. Hatta bu bölüm komple kapatılmış diyebiliriz. Şimdiden sağlıklı tercihler diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.